Canım öğrencilerim, merhaba. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve evde kalmaya devam ediyorsunuzdur. Çocuklar, bugün sizlerle kodlama çalışmaları yapacağız. Kendimiz için bir kodlama oyunu hazırlayacağız. Öncelikle kodlama neymiş onu öğrenelim. Kodlama bir bilgisayar sistemini ya da elektronik devreyi harekete geçirmek için yazılan komutların sıralanmasıdır. Yani bilgisayar sistemleri ya da elektronik devreler kendi başına hareket etmiyor. Onlara bir kod yazılıyor, bir komut veriliyor. Ona göre onlar da bu yazılan komutlara göre hareket ediyorlar. Mesela size bir örnek vereyim. Bu kalemlerimizin bir kapı olduğunu düşünün. Elektronik devre ile yapılmış bir kapı olduğunu düşünün. Ve bu kapıya komut veriyoruz. Diyoruz ki bazı plakalar tanımlıyoruz. Şu şu plakalı araçlar gelince onların plakalarını algıla ve kendiliğinden açıl. O araçlar kapıdan içeri girsin. Bu da arabamız. Evet. Diyelim ki arabamız, biz komutu buraya verdik. Arabanın plakasını yazdık. Dedik ki bu, bu plakalı araçlar geldiği zaman onları algıla ve açıl. Onlar da içeri girsinler. Daha sonra araba geçtikten sonra kapan. Bakın burada komut veriyoruz. Diyoruz ki plakayı algıla. Algıladıktan sonra açıl ve araba geçtikten sonra tekrar kapat diyoruz. Evet, şimdi buradaki gibi arabamız bakın geliyor. O sırada biz ona komut verdik. Arabanın plakasını gördü, algıladı ve ne yaptı? Açıldı kapı. Araba geçiyor. Araba gittikten sonra da kapı kapanıyor. Bunların hepsini çocuklar, onun kendi bir aklı yok, düşünüp yapmıyor. Orada ona bir komut verilmiş. Bu o komutlara göre hareket ediyor. Biz sizlerle şimdi yapacağımız kodlama oyununda bir bilgisayar sistemi ya da elektronik devre kullanmayacağız. Kağıttan yapacağız ama çocuklar ileriki yaşlarda bilgisayar sistemi ya da elektronik devreyle kodlama yapacağınız zaman bu oyunlar sayesinde daha rahat yapacaksınız. Yani bu basit kağıttan kodlama oyunumuzda kendinizi kodlama konusunda geliştirmiş olacaksınız. Evet, gelelim kodlama oyunumuzu yapmak için neye ihtiyacımız var? Makas, kalem, boya kalemleri, cetvel, makarnaya da engel olarak herhangi koyabileceğiniz küçük nesneler ve kağıda ihtiyacımız var. Öncelikle kağıdımızı cetvelimizin yardımıyla Böyle karelere ayıracağız. Bakın ben uzun süreceği için daha öncesinden ayırdım. Böyle cetvelimle dikey ve yatay çizgiler çizerek böyle içinde kareler olan bir oyun alanı elde ettim. Siz de bu şekilde bir oyun alanı çizdikten sonra gelelim oyunumuzun diğer aşamalarına. Yine çocuklar bu karelerin içine sığabilecek büyüklükte böyle birçok kare kesmeniz gerekiyor. Çünkü buna hem e, komut vereceğimiz varlığı hem de bu komutun ulaşacağı hedefi çizeceğiz ve komutlarımızı çizeceğiz. E, mesela komut vereceğimiz varlık bir insan olabilir, bir taşıt olabilir, bir hayvan olabilir. Ne çizmek isterseniz, diyelim ki bir tavşanı havuca ulaştırmak isteyebilirsiniz. Ya da benim gibi bir çocuğu evine, okuluna ulaştırmak isteyebilirsiniz. Bir arabayı benzin istasyonuna ulaştırmak isteyebilirsiniz. Artık ne yapmak istiyorsanız orası size kalmış. Ben çocuk çizmek istedim. Evet, benim komut vereceğim varlık çocuğum. Bu çocuğu çizdim ve böyle bırakıyorum köşeye. Ve komut vererek onu nereye ulaştıracağım? Bir hedefim olması gerekiyor. İşte benim hedefim de bu ev, çocuğun bu eve ulaşmasını istiyorum. Kağıda bir de ev çizdim. Dediğim gibi siz hedefiniz ya da e, komut vereceğiniz varlık ne olmasını istiyorsanız tamamen size kalmış, çizebilirsiniz. Ve çocuklar böyle oklar çizerek komutlar hazırlayacağız. Mesela düz ilerlemesini istiyorsak böyle düz oklar çizeceğiz. Ee, ya da hedefimize ulaşmamız için bazen dönmesi gerekebilir. Dönmesi gerektiği zaman bu şekilde oklar çizeceğiz. Ya da şöyle de olabilir. Bunlar dönüşleri de belirleyecek. Bu şekilde birçok komut için dönüş ya da düz oklar çizeceğiz. İşte şöyle ben daha öncesinden birçok çizmiştim. Şimdi oyunumuzu nasıl oynayacağız? Öncelikle komut vereceğimiz varlığı oyun alanımızdaki herhangi bir yere yerleştiriyoruz. Ben burada olmasını istedim ve hedefimizi de yerleştiriyoruz. Hedefimiz de burası olsun. Çocuğa komutlar vererek bu şekilde hedefe ulaştıracağım. Ancak bir şey fark ettiniz mi? Böyle olursa çok basit olur değil mi? Dümdüz ilerlediği zaman hemen çocuk evine ulaşmış olabilir, olur. O yüzden ne yapacağız? Makarnalarla engeller yapacağız.
Yani makarna koyduğumuz karelere ya da makarna yerine herhangi bir nesne de koyabilirsiniz küçük. Çocuk oralardan geçemez. Oralar kapalı oluyor. Şöyle birkaç engel koyalım. Evet, buralarda da engeller var. Şimdi biz bu çocuğa komut vererek onun eve ulaşmasını isteyeceğiz. Şurayı da kapatalım. Evet. Şimdi ne yapması gerekiyor? Yukarı ya da aşağı gidemez. Zaten orası kapalı. Buradan dönebilir yukarıya ama buradan devam ettiğimiz zaman yol kapalı. O yüzden bu çocuğun aşağıya doğru dönmesini sağlamam gerekiyor, değil mi? Şu şekilde oku yerleştiriyorum karenin içerisine. Çocuğa aşağıya dön komutunu veriyorum. Aşağı döndü. Şimdi ne yapması gerekiyor? Düz ilerlemesi gerekiyor döndükten sonra, değil mi? Bu şekilde düz bir ok koyuyorum. Daha sonra ne yapması gerekiyor? Buradan sağa doğru dönmesi gerekiyor. Burada da ne yapıyorum? Dön komutunu için bu oku yerleştiriyorum. Daha sonra düz gitmesi gerekiyor. Evet, şimdi yolumuzda önümüzde iki yol var. Buradan da ilerlese çocuk evine ulaşabilir. Buradan da ilerlese evine ulaşabilir. Hangisinden isterseniz ulaştırabilirsiniz. Buradan böyle dönmesi gerekiyor. Ve düz ilerlediği zaman çocuk evine ulaşmış oluyor. Evet, birazcık oyun alanımızda değişiklikler yapıp yeniden oynayabiliriz. Yerlerini değiştirelim. Mesela bu sefer de çocuğu buraya koyalım. Evde burada olsun. Ve böyle makarnalarla çocuğun gideceği yollarda engeller yapalım. Evet. Şimdi buradan eve ulaşmak için çocuğun ne yapması gerekiyor? Çünkü buradaki yollar kapalı olduğu için, değil mi? Bu taraftan dönerek gitmesi gerekiyor. Şimdi nasıl koyacağız? Düz koyacağız. Aşağıya dönebilir ama burada yol kapalı. Ne yapması gerekiyor? Yukarı doğru dönmesi gerekiyor.
Evet, bu şekilde dön komutu veriyoruz. Daha sonra çocuğun tekrar dönmesi gerekiyor değil mi? Tekrar bir dön komutu veriyoruz ve düz ilerle diyoruz. Şimdi ev aşağı tarafta olduğu için tekrar dönmesi gerekiyor. Tekrar dön komutu verdik ve düz ilerle, ilerle, düz ilerle diye komut verdiğimiz zaman çocuk evine ulaşmış oldu. Evet çocuklar, bu şekilde birçok e, siz de kodlama çalışması yapabilirsiniz oyun alanınızla birlikte. Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Etkinlik fotoğraflarınızı bana göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.